Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Abicim beni bir bırak!
Adam ölümsüz çıktı Rıza baba.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Bir şey olmaz oğlum. Atarız da. Oğlum birisini depoya doldursaydınız zaman. <laughs> Ah Yaşar öldü, ananı sikim Yaşar öldü. Dur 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 dur. Ananı sikim.
Çok konuşuyorsun.
Ya aga bunu atma işte.
Flashback.
Arabada kal.
İnşallah düşündüğüm şey yapmaz ya.
Oğlum bir şey diyeceğim ya. Hayır bak beni aranızda neredeyse hani iki yıl olacak izleyenler var. Yani iki yıl önce size ilk söylediğimde de yapmayacağım bunu dediğimde de yapmayacağım aga, yani bunu zorlamanızın bir mantığı yok.
Neydi?
Düşünmüyorum olmaya.
Ah siktir. Elden ele geçti.
Refleks.
Ben kaç defa yapmayın.
Metin seviyorum seni, görüşürüz.
Refleks.
Metin abi bir şeyin var mı abi?
İyi geldi biliyor musun?
Gelir gelir.
Benim kalp cihazı vardı da o şarj oldu.
Adamı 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 bir alın da toprağa basın Allah'ım ya Rabbim ya. Elektriğini çeksin. İyi misin Metin abi?
İyiyim abi.
Amirim bu araç
Ayakkabılarını çıkarayım bir toprağa bas.
Yok yok gerek yok hiç.
Tamamdır abi.
Hocam! Hocam iyi misiniz?
<laughs> Ya gel ya.
Gelişine çok güzel geldi biliyor musun? Böyle hani kaleciden top döner de ceza sahası dışından gelişine vurursun ya, öyle oldu. Hocam iyi misin? Au! Kime diyorum? Ben size söylemeze. Bak normal abonelik on T L. Bak on T L. Prime sekiz. iki, iki lira daha ucuz. iki lira daha ucuz. Prime'ı kullan ya.
Ya şu an iş üstündeyim şu an. Dur kapat.
Ne işi lan Yavuz ben?
Ya, ya, Yavuz şu anda Lucky aracındayım. Gözünü sevdiğim, kapat kapat.
Dört araba.
Lan sav savaştayım, ölüyorum, kapat.
Tamam
Araba geliyor buraya. Araba geldi.
Sevgilisi var. Bir anda çıkmadım mı sahneye falan diyor.
Give it to me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it.
Gelip izlediğiniz, destek olduğunuz, çete yazdığınız, beni desteklediğiniz ve takip eden arkadaşların hepsine çok teşekkür ederim. Abone olup bana maddi manada destek olan hepinize de çok teşekkür ederim tekrardan. Hepinizi öpüyorum. altı buçuk saatin sonunda ben de artık uyumaya geçiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. İyi geceler diliyorum. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.